Herkese merhaba, ben Sezer Ateş. Yeni bir video ile sizlerleyim. Her zamanki gibi herkesin basit bir şekilde malzemeleri temin edip yapabileceği bir devre göstermek istiyorum size. L D R'yi kullanarak karanlıkta aktif olan bir devre, yani bağladığımız L E D ve herhangi bir role gibi bir malzemeyi kullanarak belirli farklı cihazları kontrol edebiliriz ya da aydınlatma amaçlı kullanabiliriz. Yine çok az bir malzeme ile bu devreyi gerçekleştireceğiz. Şöyle malzemelerimizi sıralayacak olursak size göstererek tekrardan tabii ki. B C beş yüz kırk yedi N P N bir transistör, iki yüz yirmi ohm direnç, bir adet L E D ve asıl ana malzememiz L D R ve yüz K'lık potansiyometre. L D R'den ufak bahsetmek gerekirse bu komponent ışığa göre direncini değiştirebilen, yani dışarıdan gelen ışığın şiddetine göre iç direncini değiştirebilen bir elektronik komponent. Işık şiddeti arttıkça direnç düşüyor. Işık şiddeti düştükçe direnç yükseliyor. Yani ölçü aletiyle size şu şekilde göstermek istersek gerekirse şu şekilde görebilirsiniz sanırım. Şöyle L D R'mi alıyorum. Ölçü aletimi açayım tabii ki daha önceden. Şöyle yirmi K seviyesine getiriyorum. Şu an ışık olduğu için direnç değeri düşük. Kapatırsam üzerini direnç değeri yükselecek. Bu ışığın şiddetine göre eğer ben daha da bunu karanlık yaparsam, şu an çekim yaptığım için burası yine aydınlık. Şöyle daha karanlık bir yere alırsam yirmi K'nın üzerinde bir değere çıkıyor. Şöyle on dokuzu görüyorsunuz. Hafif şöyle ışığa getirerek göstereyim. Evet. Bu şekilde ışık şiddetine göre kendi iç direncini değiştiren bir elektronik komponent L D R'ler. Bununla basit bir devre yapacağız. Yine şu şekilde sizin görebileceğiniz şekilde yardımcıma tutturarak yapacağım her şeyi. İlk başta ana malzememiz olan L D R'yi alıp yardımcıma şu şekilde tutturuyorum. Ben tabii yine ayaklarını daha önceden montaj yapacağım şekilde büktüm. Siz de sadece doğru bağlantıları yaparak istediğiniz şekilde bağlantıları gerçekleştirebilirsiniz.
Avyanın ucuna bir miktar lehim alıyorum. Transistörümü alıp transistörümün iki ve üç numaralı ayaklarını L D R'ye bağlayacağım. Uzay montaj basit olduğu kadar zor da olabiliyor. Komponentleri bir arada tutması sıkıntılı olabiliyor. Ama öğrenmek için en ideal gösterim bu şekilde. Diğer türlü kafalar biraz karışabiliyor. Bu şekilde transistör ve L D R'mi bir araya getirdikten sonra potansiyometremi alıyorum. yüz K'lık potansiyometremi. Potansiyometremin bu şekilde tuttuğumda üçüncü ayağını L D R ve transistörün ikinci ayağına lehimliyorum. L D R'm çıktı. Evet, şöyle getireyim daha rahat görün. Ve L E D'imi alıyorum. L E D'imin eksisini göstermiştim size daha önceden. Şu ayaklarda kısa olan ayak eksidir. L E D'imin eksisini transistörümün birinci ayağına bağlayacağım. Evet, L E D'ime bir miktar lehim vermem gerekiyor. Lehim tutmadı. Lehim yapacağınız yüzeye elinizle değdiğinizde elinizde bulunan yağ miktarı komponentin üzerine geçiyor ve bu şekilde lehim yapımını zorlaştırıyor. En sağlıklısı ya dokunmamak ya eldiven kullanmak. Tabii benim devrelerimin çalışmasının sürekliliği gerektirmediği için, sadece size gösterme amaçlı yaptığım için bu şeye dikkat etmiyorum ama yani bunun birçok daha sebebi var. Komponentlerin bozulması, statik elektriğin komponent üzerine zarar vermesi gibi. Bunlara değinmeyeceğim ama yani elle tutmadan yaparsanız herhangi bir eldiven kullanarak daha ma-, sağlıklı bir yüzeyde montaj yapabilirsiniz. Her neyse, L E D'imi de transistörümün eksisine, yani L E D'imin eksisini transistörün birinci ayağına bağladım. Son bir adet direncimiz kaldı. Bu direncimi de nasıl tuttursam şu şekilde potansiyometremin orta ayağından ikinci ayağına alıyorum.
L E D'imin artı ucuna bağlayacağım. Şu şekilde bükerek şöyle geçirirsem daha kolay lehimleyebilirim. Evet, bu kadar. Direncimiz boşta kalacak. Buradan artı voltajımızı uygulayacağız. Şu şekilde bir kablo yardımıyla eksi hattımı da bağlayayım. Göstermesi kolay olsun. Transistörümün üçüncü ayağına ve L D R'min ayağına gelecek şekilde eksi hattımı buraya bağlayacağım. Evet, artı hattımızı burasını direncin çıkışını kullanacağız. Eksi hattımızda şuraya kablo yardımıyla bağladım. Burayı kullanacağız. Hemen güç kaynağımı açıyorum. Bu devreyi üç volt ile on iki volt arasında rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Akım sınırlandırmamızı direnç yapacak zaten. L E D'e herhangi bir zarar vermeyecek. Aynı şekilde herhangi bir değişiklik yapmadan L E D yerine bir role bağlayarak aynı şekilde on iki voltluk role veyahut da dokuz voltluk role bağladığınız roleye göre besleme yaparak devreyi kullanabilirsiniz. Güç kaynağımı ayarladıktan sonra bağlantımı yapıyorum. Şöyle L E D'in yandığını görmeniz için şu şekilde size doğru bükeyim. Telefonun ışığını da kapatacak olursak. Evet, şu şekilde L E D'imizin yandığını görüyorsunuz. Şu an aydınlık olmasına rağmen aktif. Bunun ayarını yapabilmek için bağladığımız potansiyometre ile sağ veyahut da sola çevirerek ayarını yapacağız. Söndüğü yerde bırakabiliriz. Evet, potansiyometre ile sağ ve sola ayarlayarak hassasiyeti yakaladıktan sonra herhangi karanlıkta L E D'imiz aktif olacak. Şu şekilde ışığı da kapatarak gösterebilirim. Işığı açtığımda L E D'im sönüyor. Işığı kapattığımda L E D'im aktif oluyor. Bunu L E D yerine dediğim gibi herhangi bir role bağlayarak herhangi başka bir cihazı kontrol edebilirsiniz.
Şiddetini, yani karanlık şiddetini dediğim gibi potansiyometreyi ayarlayarak ayarlayabilirsiniz. Mesela şu şekildeyken ışıklı ortamda da çalışırken biraz ışığa doğru L E D'imi çevirdiğimde L E D'im sönüyor ve ben üzerine gölge uyguladığımda aktif oluyor. Siz de bu tarz devreleri çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Sadece çevrenizde bulunan elektronik komponent satan elektronikçileri bulup malzemeleri temin edip gösterdiğim şekilde bağlamanız doğrultusunda rahatlıkla bu tarz hobi devrelerinizi veyahut da ihtiyaçlarınızı karşılayacak devreleri yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.